Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl CraftRise indirilir? Şurada CraftRise nasıl indirilir size onu göstereceğim. Size verdiğim linkten, benim link vermeye de aslında gerek yok. Videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Şuradan şurada CraftRise CraftRise indir yazıyoruz. Şurada Download CraftRise var. Ona tıklıyoruz. Bekliyoruz açılmasını. Sonra buradan ana sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Bir yer vardı, hemen oraya bak. Aynen, bakın. Buradan bilgisayarınız mesela Apple'sa Apple'a şuraya basın. Windows'a Windows'a basın. Şunun ismini bilmiyorum. Öyle buysa da buna basın. Benimkisi böyle olduğu için, Windows olduğu için bunu burada CraftRise Launcher yazıyor. Bunu hemen atıyoruz masa üstümüze. Basıyoruz bir kere üstüne. Çok basit indirmesi. Böyle ve oyunumuz indirilmiş oluyor. Ben de oyun yüklü olduğu için ben sileceğim. Bakayım acaba buradakini mi almış? Hayır. Ama bunu çöp kutusuna atalım. Bakalım gidecek mi? Aynen gitti. Ben de gördüğünüz gibi CraftRise var. Orada size birkaç şey gösterecek. Siz onları beklemeniz lazım. Sonra oyun tamamen açılacak. Burada iki tane açıldı. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Bir saniye. Ha, bunu kapatalım. Evet. Benim kendi oyunum açılıyor. Açılması biraz uzun sürebilir tabii. Siz, bazılarımızın sistemleri yüksek olduğu için, bilgisayarları hızlı olduğu için hemen açılabilir. İşte buradan altta çıkıyor. CraftRise güncelleniyor. Onu bekledikten sonra kendinize bir hesap açmanız lazım. Hemen hesap nasıl açılır onu da göstereyim. Şöyle giriyoruz yeniden. Buradan kayıt ve giriş diyoruz. Buradan kayıt ol diyoruz. Ve buradan ismimizi, her şeyi, istediği her şeyi yazıyoruz. Kayıt oluyoruz. Sonra da hesabımıza giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendi, beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum. Bilgisayar başka bir yerdeydi. Şimdi daha sık sık video çekebilirim. Hadi abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.